Neredeyim ben?
Dünyadasın. Hı, dur yavaş. Koluna dikkat et.
Bunu duyduğuma sevindim.
Çok korkuttun beni.
Öyle alırım işte intikamımı.
Bir daha intikam alacağın zaman haberim olsun.
Olay yerini aradın mı?
Dur, dur, dur. Aha. Böylesi daha iyi. Aradım olay yerini. Emniyet ilgileniyor gayet. İstediğin kadar iyileşebilirsin.
Sağ ol.
Rica ederim.
Ben iyiyim aslında.
Hı hı.
Çıkabiliriz.
Biliyorum çıkabileceğini. Ama serum bitmedi daha. Bitsin, tam iyileşme olsun. Rahatlayalım.
Hı hı.
Ben bir hemşirelere bakayım, sorayım. Bakalım ne durumdayız.
Şu Hamdi Atılbay öldürülmüş. Sen bakıyormuşsun galiba da. Şey mi, kim öldürmüş bulabildiniz mi?
Sen nereden biliyorsun?
Herkes biliyor kızım. Haberlerde söylüyor.
Onu sormadım. Beni baktığımı nereden biliyorsun?
Ha şey ya, televizyonda gördüm. Ama gurur duydum senden ha. Maşallah kızıma dedim ya.
Ah baba ya. Senin bu adamla ne işin olur?
Evet, çıkabilirmişiz. Ama bence biraz daha kalman gerekiyor.
Kalamam. Oh.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Yahu kal işte. Görmüyor musun bak ayakta duramıyorsun.
Kalamam.
Niye?
Çünkü dışarıda bulmam gereken bir katil var.